Amacımız şiddete uğrayan kadınları bir nebze de olsa moral amaçlı, destek vermek amaçlı burada e, muhtarımızla birlikte hep bir araya gelerek çalışan hanımlarımız var, çalışmayan ev hanımları var. Birlik beraberlik içerisinde şiddete uğrayan kadınları ön plana çıkarmak için hepimiz buradayız. Aynı hedefteyiz. Artık şiddet olmasın, kadınlar ölmesin.
Bizler formalarımızın arkasında belki insanların dikkatini çeker diye kadına şiddette, kadına şiddete maruz kalmış onlarca kadının ismini taşıyoruz. Bazılarımızın formasında adı yok yazıyor. Çok acı ki biz bunu ileride öldürülebileceğini düşündüğümüz kadınlar için yazdık. Gerçekten formalarımızın ağırlığı bizi bu sahaya çıkarmaktaki en önemli etken.
Çok olumlu tepkiler geldi. Eşlerimiz, çevrede duyan herkes bizim yanımızda. Biz o isimleri sahalarda taşımaya devam edeceğiz. Ama tabii ki bunların son bulmasını istiyoruz.
Aliağa'mız için bu önemli bir farkındalık. Futbol, bayanlarımız her alanda olduğu gibi futbolda da hakikaten başarılılar. İnşallah Aliağa Spor Futbol takımının da artık temelleri burada atılıyor. Ben tüm kadınlarımıza tek tek çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.